sağlık, sağlık, afiyetle inşallah Rabbim kavuştursun. Bugün Gaziantep'imize geldik Sayın Cumhurbaşkanı. Ee, önce önce İsrail'deydik, şimdi Nurdağ'a geldik. Buradaki depremize de vatandaşlarımıza bayramlaşıyoruz. Hem selamlarınızı bayramla ilgili dileklerini iletiyoruz. Şimdi Nurdağ'dayız. Ali, Ali Aydın, Yörük, Ay, Aydın. Yörük, Yörük Ali. Ali, Yörük Ali. <laughs> e, abimizin evindeyiz. Ee, klima çalışıyor, gayet güzel. Eşi, iki kızı burada. Bir ilahiyette Maraş'ta okuyan bir kızı var. Bugün görürseniz efendim ben sesi dışarıya vereyim. E hem bayramla ilgili onların hem de sizin düşüncelerinizi, talimatlarınızı almak isteriz. <laughs> Bu... Dinliyoruz efendim buyurun. Sayın Cumhurbaşkanım, aleyküm selam Sayın Cumhurbaşkanım, ellerinizden öpüyorum Bayramımız kutlu olsun. Ben de sizin ellerinizden öpüyorum yengenin. Bayramınız kutlu olsun, mübarek olsun. Allah nice bayramlara çıkarsın efendim. Amin amin. Amin Allah razı olsun. Sizi başımızdan eksik etmesin Tayip baba. Sağ olun. <laughs> Allah var etsin. Ayşe Hanım, zaman. eşim Ayşe Hanım. Sağ olun Allah Amin inşallah. Allah razı olsun. İnşallah Nurdağında da birinciyiz zaten. Size güveniyoruz sonuna kadar. Özlem Hanım var bak kızımız Özlem Hanım. Üçü, üçüncü sınıf için çok güzel bir kızımız var. Evimizin en küçüğü Özlem efendim. O da dinliyor. <laughs> <laughs> Buyurun efendim. Sen benim yerime kendisine bir bayram açtığı ver. Bağışsın efendim. Bağışsın. Emir olun. <laughs> Özlem Hanım. Bayağı. Burada Abdülhamit Gül bakanımız, Ali Bey var, milletvekilimiz, Derya Hanım, Büyükşehir Belediye Başkanımız var. Hürmet Bütün hazironun her birine selamlarını, hayırlı bayram dileklerini iletiyoruz. Hürmet ediyoruz, emirlerinizi bekliyoruz. İnşallah efendim, selam hürmet ediyoruz. Sağ olun efendim, sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun.